YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hollanda'dan arkadaşımız Hakan ve arabası 300 Coupe 24 Valve aracını teslim alıyoruz. 231 beygir değil mi?
220 katalizatörlü olduğu için.
Ha, katalizatör iptal ederiz. <laughs> Hap iptali vardır.
İptal bizim işimiz.
Araç 90 model.
90 mı?
90 model ama full oldu full. Yani ortada delik takacak yer yok. Bir de hatta fantazi yapmış arabanın üzerine. Diyorum lan bu arabada bu ne arar? Otomatik. Yani elektrikli direksiyon yapmış, gidiyor geliyor falan böyle. Tabii. Sen bile şaşırdın değil mi?
Evet, şu an sana baktım nasıl olmuşsun?
Diyorum lan bu çok ileride. Allah Allah, elime attım oralara bir düğme buldum, bastım gitti, hiç bozuntuya da vermiyorum.
Hemen de arıyor.
Çok iyi ya.
Hemen arıyor.
Yolda gidiyoruz ama.
<laughs>
Bir ufak test sürüşü yaptık. Şimdi bir daha test sürüşü yapacağız. Arabayı Ekim ayında teslim planımız var. Zaten biz 1,5 senedir araba gelecek, bekliyoruz. Tam yola çıkacak şanzımanına bir şey oluyor. Tam yola çıkacak motoruna bir şey oluyor.
Ramazan girdi falan pandemi derken
Ramazan girdi. Mübarek ay dedi gelmeyeyim oralara. <laughs> Sefer olmayayım dedi yollarda. <laughs> Velhasıl kelam Mayıs ayında arabayı teslim aldık. Zaten önden projesini yapmıştık. Direkt operasyonu başlatıp organizasyonu sağlayacağız. Her zamanki yaptığımız gibi arabayı komple sökeceğiz. Arabaya gelirken kendisi ön arka tampon ve marşpiyel AMG aldı. Bagaj spoilerleri de var. Yan sağ sen görmedin onları hiç değil mi Seçkin? Gel gel gel.
yol için taktık mecburen idare.
Şimdi eski tamponlarla gelemiyor. Niye? Bu tamponu nereye koyacağım? Şöyle. Kenarları da var. Al bir tanesini de alalım yanımıza. Heh. Yazısını da söktük.
Şöyle olacak herhalde. Yok. Öbür.
Ters taktı.
Evet.
Kalçalı. Şeyin E60 M5'in arkasını gösteriyor. Bir tane kız sesi var orada. O söylüyordu. Reels'ta. Reels mi dedim?
Yes.
Arabanın rengi özel renk. Siyah boyatmıyoruz arabayı bu sefer. <laughs> Arabanın orijinal rengiyle kalıyoruz. İşte nedir abi? Görünen böyle fazla abuk sabuk bir çürüğü yok. Mesela şurada bir ezik var, görüyor musun onu?
Görüyorum.
Şu sunroof kenarlarından platin meme yapmış. Ufak tefek. Şurayı açınca bir şeyler çıkacak buradan. Sunroof'tan içeriği çek abi. Ön koltukları bir onların boya operasyonu yapacağız. Deri koruma boya.
Şuradaki kapıda bir eziklik var. Şurada.
Şurada içeri basmış. Nedendir bilmiyorum.
Evet.
Zaten bu kapı aşağıda abi.
Evet.
Bak şuraları bir tamir edeceğiz. Boyayacağız. Öteki tarafı görmedim. Bakacağız ona da. Başka ne yapacağız? Başka?
Ön cam, arka cam değişik.
Onlar standart zaten.
Evet, standart. <laughs>
Yani değişme konusu değil de ha film yapacağız. %65 geçirgenli. Ondan sonra falanlı filanlı. Başka ne yapacağız abi? Bir şey daha yapacaktık ya.
Panjur arabanın rengine boyandı.
Panjurları. Onlar şey, küçük detaylar, onları halledeceğiz.
Evet.
Ha bak mesela burada bir çürüme var. Bu çürümeler giderilecek. Tamponları Hakan kendisi taktığı için biraz gergin takmış. Sinirli olmuş araba.
Şunu mu diyorsun?
Baksana abi, katlamış tamponu. <laughs>
Yani.
Yolda gelirken yolda şeye çarpmışlar. Lastik kaplaması çıkmış, oraya çarpmışlar.
Oo.
Bu kırık. Jantların göbeğini arabanın rengine boyayacağız. Şu üst kapağı sökeceğiz başkanım. Üst kapağı da arabanın rengine boyayacağım.
Süper.
Başka ne yapayım?
Manifoldların temizliği falan olacak mı acaba?
Manifold askeri kamuflaj gibi olmuş lan.
Aa, evet, çok düzgün olmuş yani.
Bunların hepsi de böyle ama.
<laughs> Çok düzgün olmuş.
Tabii hepsini öyle.
Soba boyası.
Yanmaz boyayla boyanabilir.
Evet.
Şunların altından çıkabilir çürük.
Orada çürük yok diye biliyorum.
Açtı, kaldırdı mı su şey onları?
Evet, evet.
Hayret.
Ama hafif bir sürtme olmuş. O boya işi olmuş. Orayı bir...
Şeyse, şuralarda da varsa sıkıntı. Zaten abi farları, çamurlukları bilmem neleri sökünce çıkacak karşımıza.
Evet. Farlar sökünce o belli olur. Evet, evet.
Ön iki çamurluk, sağ sol kapı, bagaj kapağı, kaput sökülüyor, yerde işlem görüyor. Arabanın iç direklerinden tut, şunun içine kadar boyanacak. Şu ziyan olur mu sökünce? Yapıştırma şekline bağlı olarak belki ziyan olur. Olursa yenisi takılır.
Hı hı.
Ziyan olmazsa bakacağız. Bagaj içi boyanacak. Başka da bir şey yapmayacağız. Ha, fantezilerimiz var farklı farklı. Yok işte boruyu büyütelim. Emiş gücü bilmem ne kadar, itiş gücü bilmem ne olsun. Efendime söyleyeyim. Başka ne yapacaktık ya? Bir sürü not aldık ya.
Bir sürü aldık da anlattığımız yarısı herhalde.
Yarısını anlattık. Öteki yarısını da yaparken izlesinler mi?
Tabii ki sürpriz olsun.
O zaman ben seni yapım aşamasına itikleyeyim mi acaba?
Gönder beni.
Evet abi bak. Kanka bak bunun buradaki tırnağı kırık. Far
Yıkama silgisi.
süpürgesi silgisi, tamam mı? Kayıtlarda kalsın.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah Ömer'im, sağ olasın.
Yine kaynatıyoruz bir yerleri.
Evet Ömer. Arabayı söktük kardeşim komple. Üç yerinde çürük çıktı. Şu çamurun burası en kötü yer burasıydı. Şimdi burayı kaynatıyoruz, yaklaş. Parçalarını koydum, bitmek üzere. Bir de bu işte şu ön arka cam sökülecek. Şunlar komple görüyor musun?
Evet.
Komple çürük çıktı. Bunları onaracağız. Ondan sonra cam kenarlarında cam söküldükten sonra eğer bir şey yoksa vereceğiz boyaya. Şimdi çamurlu hallediyoruz.
Tamam.
Tamam. Görüyorsun burası arabanın tavanı. Gördün mü kardeş? Bak. Parça ne hale gelmiş. Çürümüş. Şimdi oranın parçasını koyacağız. Aynı şekilde burada kapıda vardı. Bak. Kapının burası vardı kardeşim. Burayı kapattık. Tamam.
Abi ne yaptın?
Moruk tavandaki çürüğü yaptık gördüğün gibi. Makinenin fişini kim çıkardı? Arkadaki makine fişe bak arkadaki. Buraya gel, arkadaki düğmeye bak oğlum. Birde mi sıfırda mı? Tamam. Tavandaki çürüğü yaptık kardeşim. Daha önce bu tavanda bir işlem yapmışlar. Macun var. Sacı kaynatırken tavanı bozdu. Normalde bozmaz. Şimdi onun spotunu yapıyorum. Spottan sonra tavan da bitiyor. Yusuf. İlacı hazırla, şunun için ilaçlayacağız. Tamam mı oğlum? Çok sert be. Saç ne kadar sert gelmiyor ha. Vallahi billahi.
Bir yandan iyi bir şey değil mi usta?
Tabii canım. Şimdi oradaki çürüğü aldık. 2 santim etrafından daha da geniş bir şekilde. Bundan sonra inşallah daha da bir şey olmaz.
Evet kardeşim. <laughs>
Bu ilaç nedir usta?
Bu pas önleyici ya. Şimdi mesela bunu o yaptığımız yere sıkıyoruz içten dıştan kardeşim.
Evet.
En az 10 yıl. En az çürümeyi önlüyor. Şimdi ne olursa olsun mesela şimdi buradan mı değiştirdik değil mi?
Evet.
Atıyorum bu kanserli bölge, hastalıklı bölge. 2 sene sonra, 3 sene sonra mesela bu taraflardan bir yerden paslanacak, çürüyecek, kusacak bir yer varsa bunu sıktığımız zaman bunu bir 5 sene öteliyor. 6 sene öteliyor. Yani bu araba toplandı. De ki 5 sene, 6 sene atıyorum hiçbir şey olmaz. Sonra karıncalanmaya başladı. Başka yerler tabii, yaptığımız yerler değil. Çürümeyen yerler. Buralarda sıkıyoruz ki bu bunu 5 sene daha öteliyor. Öyle ilaca yarıyor, öyle işe yarıyor. Kardeşim geldin mi bak. Şurayı gör. Işık bir şey yapmıyor değil mi? Şu ağzı kestik. Şu yeni parçamız. Şunlar da eski ağızlar kardeşim, tamam.
Eskileri mi? Çöp.
Şimdi bu ağız çöp. Burada çöp. Şimdi bu ağzı parçayı koyacağız. Ondan sonra Allah'ın izniyle araç boyada.
Olsun.
Tabii canım. Şöyle benim şeyimi de çek.
Seçkin buradaki konuya şahit. Niye şahit diyorum? Bir tane stop, yani arka tampon bağlayacaklar. 7 tane video çekmişler Sorento'ya. Tamam mı? Boya videosu çekmemişler ama. Bu arabanın bir sürü işi yapılmış ve videolar az. Niye az? Yani adam çağırıyor, çağırıyor, çağırıyor. İçeriden giden olmayınca ne yapıyor? Onu mu bekleyeceğim? Benim de işim var diyor, yapıyor. Ya da diyor ki lan çok çağırdım artık çağırmayayım. Bilmiyorum ne yapıyor, ne ediyor. Herhalde şeyler orada bak. Bir şeyler orada. Tamam, gerek yok kanka. Boş ver. Çamurlukları mamurlukları boya aşamasına çekeriz. Çamurlukların uçlarında çürükleri vardı. Yapıldı zaten onlar. Görülmüştür herhalde. Şimdi Hacı abi, bu araba çok düzgün bir araba. 24 valf, alt devir, sen zaten şahitsin. Arabanın bak şurada deliği vardı, kapandı. Buralarda çürüğü vardı, yapıldı. Kankacığım sen çık yemeğini ye. Ondan sonra şimdi bu araba burada ama Sami Usta diyecek ki bu arabanın şusu busu bilmem nesi falan filan geri gönderecek. Son kontrolden geçirirken. İşte şunların altı kontrol edildi mi edilmedi mi benim hakimiyetimde değil şu anda. Kontrol edilmemiş olarak düşünüp tekrar kendi gözümle görecek şekilde operasyon yapmak istiyorum. Bunun altında varmış. Tertemiz lan. Allah Allah.
Ya Hakan anlıyor bu işten ya. DJ Hakan. Şunun şeyini boyayacağız. Bu arabada da yağ kaçağı var. Şey gibi. Hangi arabanınkini söktük? Şeyde vardı ya yağ kaçağı.
Hı hı.
W201 Adana. Çürümüştü. Bunda öyle olabilir. Bu 134.000 kilometredeki bir arabadan sökülme malzeme. Bunun geçen sene bana gelecekken motor oluyor falan filan. Böyle bir şeyleri var arabanın. Gelemedi. Şimdi biz bu arabayı ne yaptık? Baba yalnız bak kaç tane kupa var dükkanda?
Çok.
Benim hatırımda kalan 6. 2 benim. 6 tane şu an kupa var. Kaç tane kabriyo var?
3 tane mi? 4 tane mi?
3 tane, 3 tane.
3 değil mi?
3 tane kabriyo var abi. 3 kabriyo, 6 kupe, çok sedan. Ve kim? Kompresör. Gaza geldi. Bu o tarafını çektik mi hacım? Bu da reis. Reisin sahibi Cenk abi Almanya'da marketçi arkadaşlar. Bir Nazi kundaklıyor ve marketi yakıyor. Çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Bir işletmenin yanıp da o işletmenin sahibinin ona yanarken hiçbir müdahale edemeden bakabilmesi herhalde en büyük çaresizliklerden bir tanesidir. O yüzden Allah kimseye yangın yaşatmasın. Çok geçmiş olsun.
Amin.
Yakalanmış o. Ondan sonra gereken cezayı da Alman mahkemeleri
İnşallah verir.
Almanya olduğu için verir. <laughs> Bak abi şu şey sürülen yerler var ya. Bak burada bir delik vardı, kapatmış.
Hı hı.
İyi okumuşlar bak bu sefer şeyi acaba. Yemin ederim okumuşlar iş emirlerini.
İş emrini.
Helal olsun. Burada çürük varmış, yapılmış vesaire vesaire. Aslında biz bu arabayı buraya getirmeden evvel mekanikte altını yapsaydık da öyle getirseydik yani. Yani buradaki süreçte arabayı esasen alttan başlayıp bence üste doğru gelmekte fayda var. En son boya, boyadan sonra şey. Geçen Erkan'ın arabasının altlarını yaptık. Erkan Sirel, ona da selam olsun buradan. Aceleyle mi yaptı, kim yaptı kameradan bakıp bulacağım. Arabanın altını pütürlerken jant, mant ne varsa pütürlenmiş. Ya kardeşim beni niye insanlara karşı boynu bükük bırakıyorsunuz? Yapmayın. Zamanlı yapın, doğru yapın, doğru kapatın. Hani sıfır boyanmış arabada da böyle bir şey olduğu zaman ben buna katlanamam mesela. O arabada gene çürük operasyonu vardı, bir şey vardı.
Başka ne diyeyim? Ne diyeyim abime?
Ne vereyim abime?
Ne vereyim abime? Abime videoyu verdim ben. Şimdi arkadaşlarım bu videoyu da izlediniz. Diyeceksiniz ki ya bu arkada playlist diye bir şey, birisi dedi ki ya bir playlist yapsanız da neyin ne olduğunu takip etsek.
Hmm.
Doğru söyledi. Hacım o işini sen halleder misin?
Hallederiz ya.
Lütfen. Teşekkür ederim. Nasıl şirinleşmeye çalışıyorum onu da benden şirin olmuyor. Onu sen hallediver, ben anlamıyorum hacım bu YouTube işlerinden.
Beraber bakarız.
Beraber mi? Ne zaman? Bir zaman.
Bir sonraki gelişimde hallederiz.
Tamam. Tamam. Hollanda'dan gelen Hakan arkadaşımızın arabasının birinci bölümünü şu anda izlemiş oldunuz. Bu bölümde gösterdiklerimizin birçoğunun daha fazlası çekilmemiş maalesef. Kusurumuza bakmayın. Biz bu arabayı buraya soktuktan sonraki aşamaları daha dikkatli çekeceklerini benim iş arkadaşlarım bana söz verdiler. Boyaya asılalım abi dediler o zaman. Abi yani boyaya asıldığın zaman kaportanın ayıbını mı kapatıyorsun? Yok. İşte şey, klasik bir Türk mantığımız işte. Neyse. Bu videoyu izlediniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ondan sonracığıma sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız, linki arkadaşlarınıza WhatsApp üzerinden paylaşırsanız, durum mesajlarınızda paylaşırsanız, bizim Facebook sayfamız var. Ben oradan genelde paylaşmıyorum, atlıyorum. Niyeyse Facebook'u ben çok hayatıma dahil etmiyorum. Oradan bizim Facebook hesabımızı da takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızı da takip etmenizi rica ediyoruz. Bu aralar benim kendi şahsi iş yoğunluklarımdan sebep bir ara ne güzeldi ya. Günde 6-7 tane şak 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 şey atıyordum. Hikaye atıyordum değil mi? Ne güzel gidiyordu. Onu yapacağız. Yapmaya çalışacağız tekrar. Çok değişik arabalar var. Çok değişik hikayeler var. Çok değişik boyalar var. Bak gel gel. Görüyor musun abi? Yaprak gibi kalkıyor. Makineden cıt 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 ses geldi. Işık tutabilirim sana istersen seçkin. Ben bu videoyu çekerken kimle yazışıyorum abi? Muhammed Tutiç. Sana da selam olsun üstad. Şeyi soruyor bana, kabriyoyu satar mısın diyor. Diyorum kandır al. İstitabat nedir ne bileyim, nasıl kandırayım diyor. Diyelim ama senin vicdanlı oldu. <laughs> Babana yol yapmış. Dedim ya ben bu konuda senin gibi ehil değilim. Estağfurullah. Ama senin vicdanlı olduğuna da inandığım için rahatım diyor. Abi vicdan neye göre diyeyim? Vicdanı karıştırmasak. Evet. Bizi takip ettiniz, videomuzu izlediniz ve etrafınızdaki bu arabaları seven meraklı arkadaşlarınıza ve arabasını yaptırmayı planlayan ama nasıl şekilde yapılacağına dair en ufak bir fikri olmayan, yaptıracağı yerde fikir sahibi olarak iş yaptıran, şunu demiyorum arkadaşlarım, yaptırdığınız yere akıl vermeyin lütfen. O adamlar o işten ekmek yiyor ya. Yani akla ihtiyacı yok kimsenin. Ama sürecin nasıl ilerleyeceğini bir şekilde bizim videolarımızdan görüp Bir kenara not alın çünkü siz ustaya bu kadarlık yap derseniz o kadarlık yapmaya çalışır. Çekomastik vesaire şu bu. Ucuz etin yahnisi iyi olmaz. Çünkü artık malzemeden tutun genel giderlere kadar her şey uçmuş gitmiş şeylere döndük. 90 yılındaki Mercedes 200'e fiyatına bakıyorum. 93 yılındakine bakıyorum 3 kat hacim. Yani 3 senede araba kasanı değiştirmiş. Hayır. Bizimki de o misal oldu şu anda. Maalesef. Biz de memnun değiliz. Çünkü zorlanıyoruz. O sebeple takip edin, bakın, inceleyin. %100 doğru demiyoruz ama %80 doğruyuz en azından. Ondan içimiz rahat.